Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 28 Ağustos Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tam 8 tane maç sizler için önerim olacak ama burada değinmediğim ve iddaabilir.com web sitemizde sizler için paylaştığım tam 14 tane, yanlış hatırlamıyorsam değil mi yönetmen? Cumartesi için 14 tane maçımız var. Geçen hafta da yine hem cumartesi hem pazar orada paylaşımlarımız olmuştu. Cumartesi günü %50 %60 başarılı olmuştuk ama pazar günü 14 maçın 11 tanesi başarılı olmuştu. Bakın oradan da mutlaka faydalanın. Yüzlerce dostumuz faydalanıyorlar zaten ve onu da oradan da 14'te 11 demek. Yani nereden baksan ikili üçlü yapsan 4-5 tane kupon tutturursun demek. O yüzden iddaabilir.com web sitemizi de ücretsiz olarak mutlaka hafta sonları ziyaret edin. Şu andan itibaren zaten maçlar girildi. Buradaki maçlar güvendiğim maçlar, evet. Ama oradaki maçlara da hani bu kadar olmasa da onlar da yine kendi analiz ettiğim, kendi güvendiğim maçlarım yani. Onları burada uzun uzun anlatamayacağım için sadece siteye tercihlerini giriyorum. Onu da söylemiş olayım. Baştan bunu hatırlatalım. Şimdi hafta içimiz nasıl geçti? Şöyle bir bakalım. Bugün cuma zaten. Bugünden 3 maçımız var. Bakalım nasıl sonuçlanacak ama hepinize hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz hesapsız. Evet. Şimdi çarşamba, perşembe, cuma'ya baktığımızda cuma'dan 3 maç çıkarırsak 8 maçımız vardı. Bir kere Brøndby Salzburg istediğimiz gibi oldu. Shakhtar Monaco'da 2-3 golümüz 1.71 orandan gayet güzel geldi. İstediğimiz gibi geçti. Arkadaşlar bakın, burada maç izlemiyorsanız, sonradan özetini izlemiyorsanız, futboldan iddiadan anlamıyorsanız, her dediğimiz gelecek gibi düşünüyorsanız beni takip etmeyin. Ne katılıma gelin, ne uygulamamıza gelin, ne de buradan beni izlemeyin. Adam yazmış orada. Yok Basel'e işte üst dedin 2 golde kaldı. Yok efendim Fenerbahçe'ye 3.5 alt dedin 7 artı bitti. İzledin mi maçı? Herkesin sanki çok beklenen bir şey Fenerbahçe maçının 7 artı bitmesi de ben ters söylemişim gibi. Yani Fenerbahçe'den kim 5 tane gol bekliyordu Allah aşkına? Bu tür arkadaşlar yorum yaptığı zaman zaten direkt banlanıyor. Biz onların yorumlarını bile görmüyoruz. Onu söyleyeyim yani. Bu şekilde bizleri takip etmeyin. <clears throat> Dinamo Zagreb Şerif maçında erken gol gelmeyince maç açılmadı tabii, başarısız olduk. Fenerbahçe maçı malum izlemişsinizdir zaten. Maç koptu gitti yani erken gelen Valencia'nın golleriyle ki ortada pozisyon yok yani. Resmen kendisi yarattı diyebiliriz. Hammarby Basel 2-0'da kaldı ama bir de şöyle bir şey var. Uygulamada mesela yönetmenim uygulama kuponlarını ekrana verdiğinde bir durdurun bakın. Orada altta ne yazar? Bizlerin verdiği maçların, tamam mı? Bizlerin verdiği maçların sağlamcı olarak kabul şey yaparsanız, oynarsanız azar azar ama sık sık kazanırsınız. Yani 2.5 üst ya da karşılıklı gol var verdiğimizde 1.5 üst, işte maç sonu 1 veya 2 verdiğimizde çifte şans alırsanız 2 ya da 3 maçtan deli gibi kazanıyorlar. Bak deli gibi mail geliyor. Senin sayende arabamı yeniledim. İşte bu maçlar sayesinde az az ama az az 2 maç 3 maç alıyorum. Arkadaş almayı ver 3 oran 4 oran al, 2 oran al, 1.90 al, 3 maçta 1.80 oran bul. Kim veriyor? Bankada bile faizler şu an kaç yönetmen?
Yani bir ay bekliyorsun bankanın faizi için. 90 dakikada 1.70, 1.80, 1.90 oranı kim veriyor? 3 maçı 1.5 üstüne al zaten 1.23 ile 1.30 arası şeyler var. Oranlar var. Veya ilk yarı 0.5 üstüne al benim gollü dediğim maçları. Nedir? Onun da 1.22, 1.23, 1.25, 1.28 3 tane birleştir. Bas 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira neyse bütçen. Ona göre kazan. Yani bizim verdiklerimizi sadeleştirerek kazanabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Roma Trabzon'da üstte de gider maç dedik ama Trabzon'un da katkısı olur dedik. Trabzon atamadı. Ama maç dediğim gibi geçti mi? Tempolu, bol gollü geçti. Kopenhag Sivas'ta üst olur dedik mi? Dedik. Ev sahibi 1.5 üst olur dedik mi? Bu en az 3 gol olur. En az 2 tanesini de Kopenhag atar dedik mi? Dedik. Hepsi geldi. Buna niye bir şey demiyorsun? O Sivas süper bildin diyor mu bana? Fenerbahçe maçını konuşuyorsun. Galatasaray Rangers al. Karşılıklı gol var olur dedik. Bu maçı okuduk ama tamamen şansımızın yardımıyla. Yani Fenerbahçe maçı nasıl şanssızlığımızla tutmadıysa Galatasaray'da tamamen şans. 6-2, 5-2 bitecek maçtı yani izlediyseniz. İki takım da gol atar dedik. Karşılıklı gol var. Handikap 0 verdik. Bak yönetmen ekrana versin. Tekli olarak 3 oran. Ben sana bir maçtan 3 oran kazandırmışım. Onu niye konuşmuyorsun? 2-1 biter dedik. Ev sahibi 1.5 üst dedik. Skor verdik Galatasaray maçını da ama tamamen şansımız ya. Ben bunu bildim, ettim, süperim, tam istediğim gibi. Hayır, hiç de istediğim gibi geçmedi. Çok daha tempolu geçti. 3 tane direk var. Bir sürü kaçan gol var karşı karşıya yani. 5-2, 6-2 bitecek maç 2-1'de kaldı. Tamamen şans. Ama tuttu mu tuttu, al sana şey rapor. Ama dediğim gibi tutmayan maçlarımızda şanssızlıkla dediğim gibi azar azar ama sık sık kazanırsınız. Sağlamcı olarak oynarsanız uygulamamızda yine Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. Bu arada sizler için katıl butonumuzu da açtık. Onu söyleyeyim ama buraya dediğim gibi öğrenci olanlar veya asgari ücretle çalışanlar falan gelmesinler. Çünkü burada da uygulamada olduğu gibi şeyimiz yok yani. Bir kazandırma garantimiz yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Maç tutar yatar. Biz yorumumuzu yaparız. Burada da size anlatıyorum. Gollü geçebilecek, tempolu geçebilecek maçları anlatıyorum biliyorsunuz. O yüzden öyle zengin olacağım, borcumu kapatacağım falan diye gelmeyin. Bakın zaten birinci seviye ve ikinci seviye tamamen destek amaçlı bizlere katılanlar zamanında. Üçüncü seviyeden itibaren Şükrü Öğütlü kuponları var. Orada belli bir ücret koyduk buna. Çünkü Google Play'in kesintisi çok fazla ve bizlerin de sizlere bu videoları, yayınları yapabilmemiz açısından belli masraflarımız var. Ondan dolayı cüzi bir miktar koyduk. Orada ideal kuponlar, işte hafta sonları 2 tane ideal, belki 3 tane ideal. Ama işte düşük kısır bültenlerde bir tane ideal kuponlar paylaşılacak ama İddaabilir TV özel locası var. Locaya geldiğiniz zaman orada hem daha fazla ideal kuponlar hem canlı tahminler. Bazen çünkü loca rahatlığında orada takılacaksınız. Bazen ayda 1-2 böyle maç canlı yayın açacağım mesela oradaki dostlarımıza beraber oturup Galatasaray maçını izleyeceğiz. Mesela golü yedik veya şöyle oldu böyle oldu, her an atabiliriz, hemen 1.40'tan 1.50'den şunun maçına gir, tek maç canlı. Onun dışında atıyorum şu maçlar karşılıklı gol var bitebilir, şu maçlar bol tempolu olur, 2.5 üst bitebilir diye bazı maçlar yayınlayacağım. Onlara sağlamcılar, yani yüksek bütçeli olanlar, hani bana 1,5-2 oran yeter, ben basayım 500 lira, 1000 lira, 2000 lira hemen alayım bir saatte, 90 dakikada, yarım saatte hemen 1,5'a 2'ye katlayayım diyen yüksek bütçeli insanlar için loca, zaten adı üstünde loca. Oraya onlar gelsin. Diğer Şükrü Öğütlü kuponları bölümüne de dediğim gibi uygulamada paylaştığım kuponlarımı aynı şekilde burada da paylaşacağım.
Katılla ilgili kısa bilgi bu şekilde. Yine katıla bastığınız zaman da oraya da kısa bir video çekeriz. Yine bunları anlattığım, uzatmayalım. Dediğim gibi onun dışında Google Play ve Apple Store'dan iddaabilir mobil uygulamamızı indirebilirsiniz. Oradaki kuponlarımızı da yönetmen paylaşmıştır. Yatanı tutanı paylaşıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir şeyde nefes almamızın bile garantisi yokken ben size bir kazandırma garantisi veremem. Yatar tutar o önemli değil. Ben maç bizim için doğru geçmiş mi, doğru yorumlayabilmiş miyim ona bakarım. Geçen hafta nasıl dedim, Zulte Waregem maçında hata yaptım, yanlış yorumlamışım, hiç beklediğim gibi geçmedi. Mesela Fenerbahçe maçı da hani o şekilde. Evet ama bazı doğru yorumladığımız maçlar da var. O yüzden dediğim gibi bak mesela Nuri Nehir diyor ki uygulamada ideal bir kuponu oynadık, sağlam mı? Sağlam tabii, vursan kırılmaz mesela. Çok sağlam yani. Bu mantıktaysanız ne videomu izleyin ne uygulamayı kullanın arkadaş. Sağlam mı ne demek? Bana onu bir açıklasana Nehir. Nuri Nehir. Yani ben güvenmişim, o maçın normal beklentisi o olduğunu söylemişim. Daha sağlamlığı ne yani? Galatasaray maçını izlediniz mi? Hani karşı karşıya adam boş kaleye direğe çarpıyor. Karşı karşıya üstüne vuruyor. Kaleci devleşiyor. Direkten dönüyor. Penaltı kaçıyor. Futbol ya bu futbol. Ben Galatasaray maçının skorunu veriyorum, tutturuyorum da burada havaya girmiyorum. Niye? Çünkü beklediğim gibi geçmedi maç. 6-2 bitecekti o maç. Şansa tutturduk diyorum ya. Ötesi var mı? Şans yani. Katıla nasıl geleceğiz abim? Katıla tıklayınca geleceğim. Videonun altında katıl var. iPhone'cular göremiyor katılı. Onlar da bilgisayardan açacaklar şeylerini. YouTube hesaplarını bilgisayardan açacaklar. YouTube'a girecekler. Bizim videoda katıla girecekler, alacaklar. Ondan sonra telefondan yine devam edecekler. Yani o şekilde yapacaklar. Bazı ülkelerde katıl görünmüyormuş ama o ülkelerde uygulamamıza katılabilirler. Bu bütün yapamadığınız, edemediğiniz şeyler YouTube kaynaklı. Bizle alakası yok. Yok ya, sinirli değilim Aykut Yıldız ama bunlara sinirleniyorum. Baksana sağlam mı diyor adam. Sağlam mı? Veya Fener maçına 3.5 alt dedin, 7 artı oldu. Abi bunu nasıl diyebiliyorsun ya? Maçı izledin mi? Allah aşkına. Veya Basel maçı 3 tane direk var. 2-0'da kalmış. Adam bana bunu soruyor. Ben mi kaçırdım da direklere ben mi vurdum? Yani böyle 3-5 insan var aranızda, onlara diyorum. Onları elemek için yani. İzlemeyin beni diyorum. Kovuyorum yani şu anda. Evet. Cumartesi gününden dediğim gibi 8 tane maç sizler için yorumlamaya çalışacağım. Onun dışında tam 14 tane maçta iddaabilir.com web sitemizde ücretsiz olarak bakabilirsiniz. Bugünden itibaren girildi. Kupon tercihlerimiz de YouTube katılda. Altta yazıyor zaten iddaabilir.com. Hemen şuralarda bir yerde. Onun dışında uygulamamıza da katılabilirsiniz. Uygulamaya da katıldığınız zaman, katıla da geldiğiniz zaman hiçbir zaman kazandırma garantisi yok arkadaşlar. Bu yatar tutar, kupon önemli değil. Ben 2 gün yatarım, 3 gün tuttururum. İşte 1 gün tuttururum, 2 gün yatarım. Ay sonunda 30 günde size verdiğim 40 kupon mu var? 40 kuponun 20'si bile kazansa bakın hepsinden en az 2,5-3 oran alacağınız için yarısı tutsa yarısı yatsa bile tutanlardan 2,5-3 oran alacağınız için yine kârda oluyorsunuz. Bu matematiği iyi hesapla. Evet, abone olalım, like yapalım derken bültene geçelim. Like yapın videomuza ve abone olarak desteklemeye devam ederseniz seviniriz sevgili dostlar. Girişimizi yaptıktan sonra Bak arkadaş Ceyhun Dündar diyor ki abi küçük oranları da verin, 1.15 falan önemsiz. Bak ben bir maçın sana gollü olacağını anlatıyorsam 2.5 üst veya var diyorsam 1.5 üst gir. Sen sağlamcıysan hani bana 1.20 1.22 oran yeter 3 tane yapıştırıyorum 1000 lira diyorsan tamam. Veya gollü olacağını düşündüğümüz maçlarda ilk yarıda bir gol çıkıyor. Maçların yüzdesi, açın şöyle bülteni ya, hafta içi hafta sonu maçların %75-80'inde ilk yarıdan bir gol çıkar. Ya gollü olacağını düşündüğümüz maçların. Ya da ilk yarı 0.5 üst gir. 1.23, 1.25, 1.28 bunlardan 2 tane 3 tane bir araya getirdin mi al sana 2'ye yakın oran. O yüzden küçük oranları kendiniz bulun yani. Benim söylediğim maçlardan. Küçük oranları da verin. 1.15 falan önemsiz olabilir. Benim için önemli mesela bak Ceyhun Dündar önemli. Sen locaya gel gelmek istiyorsan katıl da mesela. Güzel yakalıyorduk bu arada Fener maçını. Fener maçını izlemişsinizdir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne Helsinki Fenerbahçe 2 gol atabilecek bir takım. Hani Altay'ın yediği golü gördünüz. Ne de Fenerbahçe 5 tane atabilecek kapasitede değildi. Eksikleri vardı. O yüzden o yorumun arkasındayım hala. O doğru yorumdu yani. Evet, Erdi Sevil kardeşimize hoş geldin diyelim. Canlı yayın grubuna hoş geldiniz diyor. Bakın arkadaşlar öyle bir yer yok. Öyle bir yer yok. Oradan sadece o 7.5'luk yere katıldığınızda o sadece bize destek. Bu canlı yayınlarımıza destek. Veya desteklerinize teşekkür diyor 25 liradan. O destek amaçlı bizlere. Sadece Şükrü Öğütlü kuponları başlıklı veya iddaabilir TV özel locası başlıklı yerlere katılırsanız kuponları görürsünüz. Bunu üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Sen katıla girip yükselt yapabilirsin. Paketi yükselt yapabilirsin. Resul Kartal var videonun altında. Bak ben basıyorum şu anda. iPhone'cuysan göremezsin. Şeyden, bilgisayardan oturum açman lazım görmen için. Canlı yayın Arda'nın müsait ve benim müsait olduğum zamanlarda birlikte yapmaya çalışırız tabii ki. Neden olmasın? Arada görüşürüz de bir türlü. Evet, bültene geçelim. Çok uzattık arkadaşlar. Bunu sonradan da izleyecekler çünkü kısa kısa zaten maçları biliyoruz, değerlendiriyoruz. Bir önceki haftaki bir de şöyle bir şey var. Ben uygulamada dün dedim ki geçen hafta bu maçların rövanşları oynandı. Bazı maçlar 3-3 bitti. Bu maçlar 0-0'da bitebilir. Bazı maçlar 0-0 bitti. Bu maçlar 4-3'te bitebilir. Yani ters sonuçlar elde edebiliriz. Ya bugün oynamayın ya da düşük misli oynayın. Çünkü rövanşlı maçlarda öyledir. Beklentinin tersine çıkabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Uyardım. Onlar da uydularsa ona göre kazanmışlardır. Zaten uygulamada da kuponlarımız tutmadı. Yani 5-6 tane kupon paylaştık. Bir tane mi iki tane mi ne anca tuttu yani ama önceden uyardım. Bunu az büslü oynamak ya da hiç oynamamak da kazandırır bazen. Anlatabiliyor muyum? Neyse, Manchester City Arsenal. Arsenal'in ne kadar kötü olduğunu anlattık. Zamana ihtiyaçları var belli. Çünkü ne oynadıkları belli değil sahada. Ve Manchester City formunu buldu biliyorsunuz geçen hafta aldığı galibiyetle. İleride Grealish, Sterling, Mahrez, yine Grealish de golünü attı bir şekilde çarparak da olsa. Arsenal'de ileride Aubameyang var ama doğru düzgün onun dışında yıldız adayı sayabileceğimiz bir takım yok. Çok ezildi oynadığı maçlarda. Burada da tamam alan savunması yapacaktır, daraltacaktır. Bir şekilde Manchester City'nin kontrolünde %65-70 ile geçecektir ama ilk dakikadan itibaren bir City hücumu bekliyorum ben. Burada ne yapılabilir en güzelden dediğiniz zaman mesela yine sağlamcılar için ben koca 45 dakikada bir gol çıkar herhalde. Al sana ilk yarı 0-5 üst 1.23 oran. Ben bekliyorum ilk yarıdan en az bir gol çıkmasını. Koca Arsenal bu Manchester City ataklarını sağlı sollu ve uzaktan şutlarla gelen City'yi ilk yarıda sanki bir gol yermiş gibi geliyor bana. Sağlamcılar 1.23'ten ilk yarı 0-5 üst alabilir. Yüksek orandan da şunu önereceğim. Yani atıyorum 2.5 üst desen 2-0'da kalabilir. Arsenal gol atamayabilir. Anlatabiliyor muyum? 3.5 üst desen dediğim gibi 2-0'da kalabilir. O yüzden şöyle bir şey. İlk yarıdan bir gol atsa Manchester City 1-0 öne geçse, ikinci yarıdan da 1 ya da 2 gol atsa 2-0, 2-1, 3-1 gibi alsa şöyle bir güzel oran buldum ben yüksek orancılar için. Gelir gelmez bilmiyorum. Bakın bana mantıklı geliyor. Ben yandaki alternatif kuponumda da mesela buna 50 basıyorsam şuna 20 bastığım kuponumda bununla bir maç daha birleştirip iki maç denerim. Nedir o da? Ev sahibi iki yarıyı da kazanır. Çok güzel oran vermişler. 2.27. 2.27 oran vermişler. Ev sahibi iki yarıyı da kazanır. Yani Manchester City'nin ilk yarı 1-0 bitirmesini bekleyeceğiz. İkinci yarıda da en az bir golle ya da 2-1, 1-0 gibi ikinci yarıda da kazanmasını bekleyeceğiz. Yani ilk 45 dakika sonucunda City galip olacak. İkinci yarı biliyorsunuz ilk yarı sanki hiç gol olmamış gibi 0-0'dan başlamış gibi tekrar City'nin kazanmasını bekleyeceğiz. 2.27 oran alıyoruz ama en ideali ilk yarıdan bir gol beklememizdir. Bana göre katılmıyorsan sen bu maç 0-0 bitiyor diyorsan git 2.5 alt oyna 2.20'den mesela. Bir de bu var. Kendi düşüncen yok mu? Maçı bilmiyor mu? Takım bilmiyor mu? O zaman ya hiç oynama yani. Ben dedim diye hiçbir düşüncenizi değiştirmeyin sevgili dostlar. Şu an yorumlarınıza bakamıyorum. İlerleyen dakikalarda bakacağım. Norwich Leicester City ikinci mücadele olarak bunu seçmişim. Biraz Almanya, İtalya, İngiltere'ye pek girmemeye çalışıyorum. Bir 2-3 hafta geçsin, takımlar otursun. Şimdi milli ara da var. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta milli ara bir geçsin, daha iyi yeni transferlerle antrenman yapsınlar filan. Takımlar ancak 3. 4. haftadan sonra yavaş yavaş oturuyor biliyorsunuz. O yüzden Almanya'ya değinmedim. Norwich City Leicester City maçına da şundan dolayı değinmek istedim. Hani Leicester City'yi beğeniyorum ben. Geçen maç kırmızı kart görmelerine rağmen varımızı getirmişler, üstümüzü getirmişlerdi West Ham maçındaki kırmızı görmeseler o maç yani 2-2 3-2 yine öyle gollü biterdi. Norwich'te zaten kötü bir fikstürle başladı. Liverpool'la başladı. 3-0 yenildi. City ile oynadı 5-0. İşte kupada bir Bournemouth'u 6-0 yendi ama artık onların da 3 puan alma zamanı. En azından Liverpool ve Manchester City'ye göre Leicester biraz daha onların daha atak oynayabilecekleri, daha cesur oynayabilecekleri bir takımmış gibi oyuna ortak olacaklarını düşünüyorum ben. Yine tehlikeli oyuncuları var biliyorsunuz ve Leicester'da mesela Ayoze Perez kırmızı kart cezası oynamayacak. Westergaard yine defanstan sakat oynamayacak. Jonny Evans, Fofana falan onlar sakat. Yani Leicester'da birkaç sakat olduğu için burada Norwich'in de gollere katkılarıyla maç 2.5 üste gidebilir gibi. 2-1 2-2 ayarında olabilir gibi düşündüğüm için direkt 2.5 üstünü önerdim ben. 1.58 orandan biraz riskli gibi görünebilir ama dediğim gibi alternatif kuponlarda değerlendirilebilir. Gelelim St. Gallen Zürih maçına. Bu mesela ideal bir kuponlarına konabilir. St. Gallen Zürih. Bunların performansı iyi. Açık futbol oynayan takımlar gol yeseler de saldırmaya devam ediyorlar. Hiçbir zaman için böyle bekleyeyim, o üstüme gelsin, ben ileri vurayım, o tekrar üstüme gel. Böyle birbirine ezilen takımlar değil. Zürih zaten şu an lider 4 maç sonunda. Beraberliği ve mağlubiyeti de yok. 10 gol yemiş, 3 gol 10 gol atmış, 3 gol yemiş. Oldukça güzel performansı var ama St. Gallen de evinde iyi performans gösterebilen bir takım. Ve onlar da açık oynayabilen bir takım anlattığım gibi. O yüzden burada yine daha önceki maçlarında olduğu gibi bol gollü bir maç geçebilir. İki takımın da golleriyle üste gidebilir. O yüzden karşılıklı. Ben bu oran analizine mesela 1.40'tan üst ama 1.35'ten var. Bir takımın 3-0 alacağını düşünmüyorsam karşılıklı gol varı alıyorum 1.35'ten. Yani 1.35 var. Şimdi iki takımın golleriyle ben 2-1 3-1'lik maç bekliyorum, 2-2'lik ya da. O yüzden varı alıyorum. Ama isteyen üstü de alabilir. Bu maç 1-1 de kalmayacak, üste de gidecektir diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz 1.40'tan 2.5 üste de alabilirsiniz. Ama 1-1'de 1.35'ten uygundur bana göre. Zaten öbür türlü olduğu zaman direkt üstleyip geçiyorum mesela bir tarafta götürebilir diye. Evet, gelelim dördüncü maçımıza. Liverpool-Chelsea. Haftanın mücadelesi mesela. Bu maçla ilgili skor tahminim de var. Tek maç önerim de var. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman iki takım da oldukça iyi performans gösteren takımlar, hemen hemen aynı şekilde kazandılar. Aynı şekilde goller, öyle hatırlıyorum yani şu an önümü açmaya çalışıyorum ama. Evet, Liverpool 3-0'la Norwich'i yendi. Chelsea Crystal Palace'ı yendi o hafta. Geçen hafta Liverpool 2-0 Burnley'i yendi. Chelsea Arsenal'i 2-0 yendi. Dediğim gibi attıklarına kadar, gol yememelerine kadar her şeyi takımları kıyasladığımız zaman da Pulisic sakat bu arada Chelsea'de, onu söyleyeyim. Loftus-Cheek de şüpheli görünüyor. Liverpool'da Fabinho ve Milner şüpheli ama şüpheli olunca genelde oynayabiliyorlar. Baktığımız zaman sahada nasıl bir diziliş görebiliriz mesela? 4-3-3 ile Liverpool oynuyor biliyorsunuz. İleride Mane, Diogo Jota ve Salah'la birlikte. Chelsea'de 3-4-2-1 şeklinde biraz daha Pereira'nın sistemine uygun şeyi benzer. İleride Lukaku olacak yine. Lukaku golle başladı zaten. Arkasında Havertz ve Mason Mount'la beraber kanatlarda Alonso ve James'le beraber burada yine yani çok gollü bir mücadele beklemiyorum ama 0-0'lık bir maç da beklemiyorum yani. Bu maçla ilgili daha doğrusu aklımdan geçen skor 1-1 arkadaşlar. Yani maç tipik bir 2-3 gol mücadelesi. 1-1 olmasa bile bir takım attıktan sonra öbür takım bastırırken diyoruz ya, ya bu da atar 1-1 biter ya da bu bastırırken bir kontrolle bu da atar 2-0 biter. Yani 2-3 golün şeyi bu bendeki. Düşünce tarzım bu yani. Dediğim gibi bir taraf öne geçer sonra biraz geriye çekilir o psikolojikman mental açıdan ve biraz da skoru koruma psikolojisiyle o ilk 10 dakikada olur o. Ondan sonra denge kurulur. Ya bu atar 1-1 biter ya da bu bastırırken bu atar 2-0 biter. 2-3 golün mantığı odur bana göre. O yüzden 2-3 gol bu karşılaşma için ideal bir tahmin. 1.70 orandan maçın gideri oluru 1-1 ya da 2-1. Böyle 4 gole çıkacağını düşünmüyorum. Ama bir de şöyle bir deneme yapabiliriz. Maç sonu 0, 2.90 orandan, hatta skor denemesi bile yapabiliriz. 1-1'in oranı 5. 5 orandan bir 5-10 lira 20 lira neyse atabilirsiniz. Aynı fikirdeyseniz ben 1-1 biteceğini düşünüyorum bu maçın. En fazla 2-1 ile Chelsea tarafına döner. İsteyen 0-2 çifte Chelsea. Yani bu yorumlardan bir şeyler çıkarabilirsiniz. Bakın Chelsea'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1-1 berabere biteceğini düşünüyorum. 1-1 olmasa bile bir tarafa en fazla 2-1 döner. O yüzden ilk ana tercihim 2-3 gol. Ama onun dışında ekstra yüksek oranlı bir şeyler vermeye çalışıyorum. Maç sonu 0, 2.90. Daha yüksek denemek istiyorsan 1-1 skora 5 orandan bir şeyler yatır filan. Yenilmeyeceklerini düşünüyorum yani. Toto'da da ona göre yorum yapmıştım zaten. Evet.
Bayern Münih maçı sitede var mesela. İşte Atalanta maçı sitede var. Burada bazı değinmediğim maçlar sitede var. Onu söyleyeyim. Bu arada Manchester Juventus'tan ayrıldı Ronaldo az önce. Manchester City'ye gideceği konuşuluyor. Daha sonra haberler geldi. City'ye transfer olmayacak falan diye. Acaba United'a mı gidiyor falan belli değil yani. City'ye gidecek diye söyleniyor ama Ronaldo da ayrıldı Juventus'tan. Tercihlerinizi ona göre yapın. Ben Juventus maçına girmedim. Ne sitede ne burada. Bir Ronaldo'suz Juventus'u bir görelim bakalım. Evet, Hatayspor Alanyaspor kendi ligimize döneceğiz. Hatayspor'u geçen seneki gibi görmüyoruz zaten biliyorsunuz ama Galatasaray karşısında golü bulmuşlardı. Alanya'da iki tane cezalı var. Efecan Karaca ve Famara Didiu biliyorsunuz geçen maç Altay'da ikisi de kırmızı kart gördü, cezalı ama Alanyaspor'un 10 kişi bile kalsa bir sistem takımı olduğunu ve Çağdaş Atan'dan dolayı yine hücumu iyi yapabildiklerini gördüğümüz için bu eksikleri olsa bile daha tam hazır olmayan Hatay'a karşı da gol bulabileceklerini düşünüyorum ben. Hatay 2 oranla favori açılmış, 2.60'la Alanya deplasman takımı ama ikisi de sanki birer gol atarlar, 1-1 biter ya 1-1 bitmese bile ama iki takım da birbirine birer gol atabilir gibi. Alanya eksiklerinden dolayı dediğim gibi Altay gibi biraz üstüne giderse gol bulabilir gibi ama Alanya'nın da golü atabileceğini düşünüyorum ben. Karşılıklı gol var 1.47 oranıyla ideal bence. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız 6. maç Başakşehir Karagümrük mücadelesi. Karagümrük biliyorsunuz geçen sene şampiyonluk yarışında Beşiktaş'a çelme takmıştı. Belki her kafaların bir yerinde vardır. Hani bak arkadaşlar motive ederken işte geçen sene bunlar bizim şampiyonluğumuzu işte taş koydular. Ondan sonra bizi yendiler. O yüzden filan falan hani motivasyon aracı olabilir ama böyle bir intikam, kin filan gütmeyeceklerdir tabii ama Beşiktaş geçen hafta da kazanamadığı için bu hafta kazanmak için seyircisinin önünde sahada olacaktır ama Karagümrük'ün de atak organizasyonları çok iyi. Tamam, Rize karşısında gol bulamadı ama önemli pozisyonlara girdiler ki Beşiktaş karşısında da gireceklerdir diye düşünüyorum. N'Sakala'nın rahatsızlığı devam ediyor herhalde. Oynamayacak görünüyor. Karagümrük'te de önemli bir eksik sakat cezalı görünmüyor gibi. Burada 2-1 3-1 gibi Beşiktaş'ın kazanmasını düşünüyorum gollü maç sonunda. O yüzden 1.42 orandan 2.5 üst önereceğim tek tercih olarak. Zaten 3-4 tane maçı tek tercih geçtik. 1.42 oranı var şu anda. Şu ana kadar 6 maç. 6'da 5 gidiyoruz bence. Bu maçın 5'i geldi bile. Böyle artist artist konuşalım da. <laughs> Düşünsene 6'da 1 geliyormuş. Evet. Abi olabilir. Futbol bu yani. Önemli olan benim dediğim gibi oynanacak mı mesela? Beşiktaş Karagümrük maçında hiçbir pozisyon olmayacak mesela. Çok mu kısır bir maç geçecek böyle? Hani ona bak. Hepsi kupon değil arkadaşlar bunlar. Bakın 1 ile 2'yi kombinleyeceksin. Arsenal, Manchester City ile gideceksin veya iki maç kendini seçeceksin. Liverpool, Chelsea ile St. Gallen'in varını koyacaksın. İşte Hatay, Alanya'nın varını alacaksın 1.46'dan, bir de 1.42'den Beşiktaş'ın üstünü alacaksın. Al sana bir kupon. Bunların hepsi 2 oran. 2 oran abi. Az atama etmezsen çoğu bulamazsın. Bu 8 maçın tamamı bir kupon değil. Gözünüzü seveyim. Onu da belirteyim yani.
Bu arada 7. maçımız Marsilya Saint Etienne mücadelesi. Geçenlerde bahsetmiştik. Marsilya olaylı bir deplasmandan döndü. Nice maçında çıkan olaylar falan bir önceki videomda anlatmıştım biliyorsunuz. Orada seyirci de güzel karşıladı, moral verdi takımına. Marsilya kendi evinde oldukça hücum oynayan bir takım, pozisyon bulan bir takım. Ya içeride dışarıda fark etmiyor. Zaten bunlar da skora yansımış durumda. Hani Montpellier'le 3-2 yenmişti. Bordeaux karşısında 2-0 öne geçtiler ama daha sonra 2-2 yakalandılar. Hani maçı da izledim. Pozisyonu da veriyorlar. Saint Etienne de bu ligin köklü takımlarından biri, 3 maçtır yenilmiyor. 1-1, 2-2, 1-1 beraberlik şeklinde devam ediyor. Ben burada Marsilya kendi evinde geçen hafta yaşadığı olayın da etkisiyle aşırı seyirci desteği alacağını düşünüyorum. Balerdi defansta cezalı, bir de Marsilya'da. Saint Etienne'de önemli bir sakat cezalı yok gibi. Bu maçla ilgili düşüncem şu şekilde. Yine 2-1, 3-1 gibi Marsilya'nın kazanmasını bekliyorum ama taraf bahsine pek gitmiyorum ben biliyorsunuz. İsteyen bakın ben söylüyorum maçın nasıl geçebileceğini, nasıl tempolu mu temposuz mu, yani gidip de Marsilya bu maç 0-0 ya da 1-0 skor demiyorum mesela. Gollü bir maç sonunda Marsilya kazanabilir ama tercih olarak soruyorsanız ev gol 1.5 üst. Gayet mantıklı. Maç 2-2 bile bitse biz kazanmış olacağız. O yüzden güvenen, inanan, benim gibi düşünen Marsilya 2 gol atabilir Saint Etienne'e. 1.65 oranı var. Ama istemiyorsan, güvenmiyorsan tabii ki Saint Etienne'den de ben en az bir gol bekliyorum. O yüzden direkt 2.5 üstü alabilirsin. 1.62 oranıyla dediğim gibi 2-1, 3-1 Marsilya galibiyeti bekliyorum ben. İzlediğim kadarıyla sahadaki futbola göre. Ama o gün dediğim gibi farklı bir strateji izleyebilir ya arkadaşlar, bugün defans oynayalım. Yok Covid çıktı, yok sakat çıktı. Direkten döndü, Diagne gibi habire direklere vurur, ne bileyim kalecisi çıkar, devleşir Saint Etienne'in. Onu ben bilemem yani. Pozisyon var mı yok mu? <laughs> Yani onu bilemem. Evet, Real Betis <laughs> Real Betis Real Madrid mücadelesi geçen hafta bizlere kazandırmıştı. Bol gollü mücadele oynayarak onların da orta sahasında Luka Modric ve Toni Kroos gibi oyuncular olmayınca kolay geçilebilir oldu. Yani en azından onlar varken ki kadar zorlanmıyorlar. Real Betis deplasmanlarında hep zorlanmıştır zaten Real Madrid ve bol gollü maçlar oynamıştır. Geçenki Levante maçı nasıl 3-3 bittiyse orada hem Real Madrid'in 1.5 üstünü almıştık hem maç sonu 2.5 üstünü almıştım. Yine burada da Real Betis de yine lige fena başlamadı. Yine aynı şekilde aynı oyuncularıyla falan devam. Pellegrini var başlarında ve hemen hemen aynı oyuncularıyla devam ediyorlar ve burada yine Real Madrid'e sorun çıkaracaklardır. Defansı sorunlu bu Real Madrid'e karşı. Karşılıklı gol var önereceğim burada da. Real Madrid yine atar yer. Bu anlayışla ve bu sakatlarla beraber hala yok çünkü Modric, Kroos. Şöyle bir bakayım tekrardan. Başka oyuncular da vardı sanki. Nacho şüpheli görünüyor. Kroos sakat, Modric sakat, Mendy sakat. Ev sahibi ekipte de Alex Moreno şüpheli. Onun dışında çok önemli bir şey görünmüyor. Dediğim gibi yine 2-1-2-2 bol gollü bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var. 1.48'den ideal olacaktır ve 2.5 üstü de gidebilir. Ben hiç karışmayayım. O atar, bu atar, bilmem ne. Hani bir taraf götürür, en az 3 gol çıkar. Evet, ben de katılıyorum. 2-2, 2-1, 3-1 böyle bol gollü. En az 3 gol olacak bir maç bekliyorum yani. O yüzden 1.46, 1.47 gibi bir orandan 2.5 üstte deneyebilirsiniz. Bakın burada 8 maç var. Buradan 3 ya da 4 kupon çıkarırsanız 1 yatar en fazla. Muhtemelen her şey dediğimiz gibi, tahmin ettiğimiz gibi giderse. Bu bir öngörüdür, tahmindir.
Tamamen o gün yıldırım çarpar, sen bana gelip deme yani yıldırım çarptı adamı da niye gol olmadı diye yani. Bu dış faktörler bizim şey yapabileceğimiz değil. Evet. Ne demiş Efkan Avşar'a bizim yönetmenimiz cevap vermiş ama ne demiş o? Evet. Başka yurt dışında olduğum için mi? Evet Resul Kartal, katılı görmüyorsan dediğim gibi yurt dışından açık olmuyor. Bazen görünmüyor iPhone'culara ya da yurt dışındakilere veya Türkiye Cumhuriyetlerine. Onlar bilgisayarda oturum açıp YouTube hesabınızı bilgisayarda açıp katıla üye olup sonra telefonunuzdan devam edebilirsiniz. He Mahmut kardeşim, Bankolar Bankosu. Kimmiş o Bankolar Bankosu? Katıla iddaabilire katılın, maç paylaşımına yardımcı olursanız. Erdi Sevil, az önce sana söyledim. Katıla yanlış yere katıldın kardeşim. Ya Şükrü Öğütlü kuponlarına katılacaksın 60 liralık seviyeye ya da locaya katılacaksın. Diğerleri destek amaçlı. Geçen videoda verdiğin kuponlar yattı demiş Erkan Afşar. Biz kupon vermedik kardeşim. Uygulamada veriyoruz kuponu ya da katılda veriyoruz. Like atın ya da katılın. Teşekkürler. Aleykümselam Gökhan. Başka bakayım şey var mı? Abi Marsilya 2 gol %79 atar. Bak adam oranına bile çıkarmış. %79, ben buna güveniyorsam güzel bir oran. O yüzden alırım 1.65'ten. Ronaldo City'ye gidiyor büyük ihtimalle de az önce bazı haberler döndü. Acaba City'ye gitmiyor mu diye. City'de vazgeçtik demişler ama bilmiyorum. Yani United'dan da tepkiler geliyor Ronaldo'ya. Belki United'a mı gidecek bilmiyorum ki. Adana maçıyla ilgili Iron Man videomuz kanalda duruyor. 3 günlük çekmiştik. Çarşamba, Perşembe, Cuma. O videomuzu izleyebilirsin. Başkan Adana Tuzla maçı düşün. Bilmiyorum kardeşim. Milan yener, Juventus yener hafta sonu. Serkan One olabilir doğru ama ben İtalya'ya birkaç hafta bekleyeceğim. Bulaşmayacağım. Siz bilirsiniz tabii ki olabilir. Adana, evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Video bittikten sonra da aşağı sizin merak ediyorum. Cumartesi gününden ikili kuponlarınızı yapın bakalım. Ben de en çok hangi maçlara oynandıysa ona göre hem insanlar görür, bakar, like atarız, beğeniriz. Ona göre kuponlarımızı çıkarırız. Sizin fikirlerinizi ben bir göreyim videonun altına. Şimdi video bittikten sonra aşağı en tuttuğum cumartesiden kupon, en güvendiğim ikili maçım şu. 2 oran, 2-10 oran neyse ne çıkarsa oradan en beğenilenleri, en çok hangi maç oynandıysa, yazıldıysa aşağı ona göre herkes şey yapabilir. Ben de oynayabilirim hatta beğendiğim kafama yatan maç olursa. Bakın biri dedi diye değil. Siz orada bir sürü maç paylaşacaksınız ama yine ben seçeceğim kafama yatanlardan. Siz de öyle. Birilerini dinliyorsunuz, izliyorsunuz ama aynı fikirdeyseniz aa doğru evet bu olabilir dediklerinizi seçin ve 2 maç ya da 3 maçı geçmeyin kupon yaparken arkadaşlar. Ne kadar çok maç koyarsan böyle Migros fişi gibi olur. O zaman şey olur yani. Risk artar ve kuponunuz yatar. Evet, bütün her şeyi anlattığımıza göre teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İnşallah kupon şansımız bol olsun efendim. Birazdan bir 15-20 dakika sonra pazar videomuzda yeniden görüşmek üzere. Pazar günü muazzam maçlar var. Çok fazla. Çünkü milli araya giriyoruz. Pazartesiden itibaren maçlar yok biliyorsunuz. O yüzden pazar daha keyifli olacak. Pazar gününe de yine iddaabilir.com web sitemizde bu sefer 16 tane maç paylaştık. Ama 11 tane de videoda olacak. Birazdan iddaabilir.com bilgisayarın arkasında duruyor şu anda. Bakın şurada. O yüzden oradan ekranda görüyorum. Evet, oradan ücretsiz bir şekilde bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum efendim. Pazar videomuzda birazdan görüşmek üzere. Hoşçakalın.